Borsa İstanbul'un pek kıymetli yatırımcıları ve benim çok değerli takipçilerim, hepiniz yeni YouTube videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizlerle bugün bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Bundan önce ise Borsa İstanbul'u enine boyuna konuşacağız ve tüm detayları sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz ki İmamoğlu ile alakalı bir son dakika gelişmesi gerçekleşti. Bunun sonuçları borsamıza nasıl yansıyabilir? Benim stratejim nedir? Ve arkadaşlar bugün neler yaptık sizlere hepsini paylaşacağım. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve bu gibi kıymetli ve açık, öz ve anlaşılır videolar için kanala abone olduktan sonra videoyu beğenmeyi unutmayınız. Gelin şimdi bismillah diyelim, videomuza başlayalım. Değerli arkadaşlar, Borsa İstanbul'da on bin sekiz yüz iki bölgesinde yüzde sıfır virgül elli beşlik bir düşüşle ve yüz on dokuz milyarlık ortalama seviyeden bir tık daha iyi bir hacimle günü kapatmış bulunmaktayız. Bizleri ilgilendiren endekslerimize baktığımız zaman bankacılık sektörü yüzde bir virgül altmış yedi ile düşüşle Borsa İstanbul'da aşağı yönlü çekmiş durumda. BIST otuz eksi sıfır virgül seksen beş ve X tüm Y yani yan tahtaların endeksi ki benim sizlerle paylaştığım hisselerin birçoğu da yan tahtaların endeksiydi. Eksi sıfır virgül yirmi sekizlik bir düşüşle kapanış gerçekleştirmiş bulunmakta arkadaşlar. Bugün genele baktığımızda yan tahtalar evet biraz iyiydi fakat genel olarak baktığımızda kötü bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelin şimdi kıymetli arkadaşlarım, bütün teknik ve temel detaylardan önce aracı kurum işlem hacimlerine yani alanlara satanlara kısaca bir bakmak istiyorum. Alanlara baktığımızda ilk sırada sekiz yüz elli sekiz milyonluk hacimle yatırım finansman gelirken ikinci sırada yedi yüz altmış sekiz milyonla Deniz ve üçüncü sırada ise yedi yüz yirmi iki milyonluk net pozitif hacimle Ak gelmekteydi. Satanlarda ise Bank of America arkadaşlar. Yani burada insider bilgiden bahsetmemek mümkün değil. Yani burada bilgi önceden sızdırılıyor dememek deliliktir. Affedersiniz, aptallıktır. Neden? Çünkü arkadaşlar Ekrem İmamoğlu'nun haberi daha yarım saat önce bizlere duyuruldu. Halka açık bir şekilde paylaşıldı. Ne tesadüfse Bank of America üç nokta üç milyarlık çok ciddi seviyede bir satışla arkadaşlar bugün kapattı. İkinci sırada H S B C. İki tane yabancı da satış yapmış ve bu haber da yarım saat bir saat önce düşüyor. Yani arkadaşlar burada çok belli bir şekilde peşkeş çekiliyor. Önceden haber veriliyor, satış yapılıyor, açığa satış yapılıyor. Daha sonra da haber ortaya çıkıyor. Bu ilginçtir ki böyle oluyor arkadaşlar. Bizim borsamız böyle işte güvenilir olmayan bir borsa. Bakın fiyat hareketliliklerinden bahsetmiyorum. Yükselmiş düşmüş ondan bahsetmiyorum ki bugün benim iyi bir gündü. İyi bir günümdü. Sizlere de zaten birazdan paylaşacağım. Sizlerin de iyi bir günüydü aslında bugün.
Şimdi gelin arkadaşlar sıcaklık haritasına bir bakalım. Sıcaklık haritasına baktığımız zaman genel olarak şöyle bir toparladığımız zaman yaklaşık olarak kırk beş tane hissenin yeşil kapattı, hatta kırk tanesini yeşil kapattı. Geri kalan kırk kırk beş hatta elli tane hissenin ise negatif şekilde, kırmızı şekilde kapattığı bir günün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki dün İsrail canavarı şerefsiz belli başlı yerleri bombaladı ve dört yüz tane can kaybı oldu arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüz. Bununla birlikte bizim de savunma sanayi hisselerimiz tavan oldu. Sanki e, gidiyorlar savaşıyorlar. Sanki gidiyor orada işte mühimmat taşıyorlar. Altınay yüzde dokuz virgül doksan beş, Kocaer yüzde dokuz virgül elli yedi, S D T altı virgül otuz, Tekfen yüzde altı virgül yirmi, Trabzonspor yüzde beş virgül seksen, Lider yüzde beş virgül yedi, Enka İnşaat yüzde dört virgül elli üç, Gesan yüzde üç virgül altmış altı idi. Şekerbank, Magen, Yao Teknoloji, Işıklar Enerji, Yapı Holding ve Oyak Çimento hisseleri ise yükselen hisseler. Düşenlere baktığımızda Astor yüzde üç virgül iki ile de ilk sırada gelmekteydi. Net Holding, Petkim, Coca-Cola, Mia Teknoloji, Borusan, Vestel, Akbank, Cante, Garanti, Kontrolmatik, Sahol, Türk Hava Yolları ise düşen hisselerde kıymetli arkadaşlar ki sert geri çekilim BIST otuzda da mevcuttu, bankacılıkta da mevcuttu. Bu gördüğünüz birçok hissede yeşil kapatan yan tahta arkadaşlar. Yani BIST yüzde biraz daha hacmi düşük olan ki sert şekilde düşen hisselerdi. Şimdi arkadaşlarım grafiğimize geleceğim. Grafiğimizden önce benim sizlerle paylaştığım hisseler vardı. Hangi hisseler vardı? İki gün önce sizlerle, hatta üç gün önce olması lazım, Mega Metal hissesini yirmi altı virgül üç yüz bölgesinden paylaşmıştım. Hissede bomba iki haber var. Bu hisse şaha kalkacak. Endeks düşse de çıksa da bu hisse yükselmek zorunda diye bir video yapmıştım sizlere. yirmi altı virgül üç yüz bölgesinden paylaştığım hisse, hem paylaştığım iki tane temel veri akışıyla neydi bunlar? Patron beş yüz milyon liralık bir geri alım yapıyordu. Geri alım programı açıklamıştı. Daha sonra kıymetli arkadaşlar ana pazardan Z, neydi? Yıldız Pazar'a. Heh, Yıldız Pazarı aklıma gelmedi. Geçişi vardı. Yani pazar yükselmesi vardı. İki güzel haberle birlikte çok güzel bir trade işlemi imza atmış bulunmaktayız. yirmi altı üç yüz bölgelerinden en tepeye yüzde on yedi, kapanışta ise yüzde on beşlik bir getiriye ulaştı. Ben karımı aldım. Dileyenler diğer orta vade hedeflerime doğru gelebilirler, tutabilirler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Bir saniyenizi alacağım. Evet değerli arkadaşlar, otuz bölgesi zaten benim hedefimde. Bu bölgenin de üstüne çıkması güzel oldu. Dediğim gibi dileyenler devam edebilirler. Fakat ben takipten çıktım güzel bir kar işlemiyle. Bu hisseden sonra, bakın bu hisse kapatıldıktan sonra ücretsiz Telegram grubunda zaten hisseyi e, çıkış yaptım, paylaştım. Bunun ardından çok güzel bir işleme daha imza attık. Boost Girişim Yatırım Ortaklığı şirketini çok güzel bir bölgeden yirmi bir virgül beş yüz bölgesinden paylaştım. yirmi bir virgül beş yüz bölgesinden tepeye yüzde dokuzluk, yüzde sekiz buçukluk bir yükseliş yaptı. Bense yüzde beş buçukluk bir karla çıkış yaptığımı paylaştım. Yani bugün benim takipçilerim Ortalama yüz sekiz bin lira yapmış oldu. yüz bin lirasını yüzde sekizlik bir getiriye ulaşmış oldu. Ki arkadaşlar Mega Metal'i de sayarsak yüzde yirmi beşe varan bir kar oranıyla çok güzel bir şekilde ilerlemekteyiz. İşte nokta atışı, atışı analizler için de kanala abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki hisseye de yine ücretsiz Telegram grubumda paylaşacağım. Yorumlar kısmından katılabilirsiniz. Şimdi gelin arkadaşlar önemli veri akışına geçelim. Önemli veri akışımız İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı söz konusuydu. Ardından diploması, üniversite diploması biraz kafa karıştırmıştı. Bunun ardından da üniversite diploması yok sayıldı, geçersiz sayıldı ve bunun sonucu olarak da arkadaşlar Cumhurbaşkanı adayı şu an için olamıyor. Çünkü üniversite belgesi yok. Çünkü Cumhurbaşkanı adayı olmak için üniversite mezunu olmak gerekiyor. E bununla birlikte de arkadaşlarım Borsa İstanbul'da vadeli tarafında özellikle geri çekilimler geldi. Hemen sizlere onu da göstereceğim. X otuz Y V D yakın vade. Heh, şu arkadaşlarım bakın şimdi sizlere göstereceğim. Vadeli tarafı yüzde iki buçukluk bir düşüşle başlamıştı. Şurada bakın çok sert bir mum attı. Daha sonra ufak topladı, yüzde birlik bir düşüşe vardı. Tekrardan düşüş yaptı. Baktığımız zaman çok kuvvetli bir destek bölgesi var. Burada on iki bin iki yüz bölgeleri. Bu bölge aşağı yönlü indiği zaman özellikle de temel veri akışlarıyla birlikte Borsa İstanbul çokça geri gelecektir diye düşünmekteyim. Bunun işte sebebi bu arkadaşlar. Vadeli tarafı oldukça sert şekilde geri geldi. Şu an açılıştan baktığımızda ise arkadaşlarım yüzde bir virgül otuz altılık yani çok sert bir şekilde geri geldiğini görmekteyiz. Bunun belli başlı sebepleri var arkadaşlar düzelmesi için. Özellikle, özellikle muhalefet kanadından ve iktidar kanadından bu konuya dair ılıman veri akışları gelmesi gerekiyor. Yoksa Borsa İstanbul negatif şekilde veri akışlarına devam eder ve düşüşler devam eder. Bunun arkadaşlar belli başlı sebepleri var demiştim. İlk sebebi yatırımcı, özellikle de yabancı yatırımcı, büyük fon sahipleri bu gibi kafa karışıklar, karışıklıklarını sevmez. Belirsizlikleri sevmez arkadaşlar. Düşünsenize bir tane Cumhurbaşkanı adayı var, daha sonra Cumhurbaşkanı adayı olamıyor. Bunu ben demiyorum. Onlar büyük fon yöneticileri hukuksuzluk olarak nitelendirebilir. Bununla birlikte kıymetli arkadaşlar Borsa İstanbul'dan çıkış yapabilirler ve bu da bizleri negatif yönlü etkileyebilir. Bu yüzden de ben işte özellikle hemen sizlere göstereceğim. Borsa İstanbul'un bugünkü veri akışlarını zaten sevmedim. Sabahtan beri de borsayı da sevmedim arkadaşlar. Çünkü buradaki yükseliş trendi aşağı yönlü kırılmıştı. Ki ben de sabahtan beri inanın on defa nakit oranınıza dikkat edin. Yani biraz daha nakit oranınızı arttırabilirsiniz diye paylaşım yaptım. Kanıt var mı? Var arkadaşlar. Hemen buraya geliyoruz.
Twitter'dan paylaştım birkaç kere. Sonra Telegram grubumdan da birkaç kere paylaştım. Bakın ne demişim? Borsa İstanbul on bin yedi yüz seksen bir bölgesindeyken bu tweet'i atmışım. Borsamız yükselen trendini aşağı yönlü kırdı ve şu an için net bir sat sinyali üretti. on bin dokuz yüz üstüne atmadan çok da borsaya güvenmemek lazım. Nakit oranınızı, oranınızı iyi ayarlayın. Olası bir düşüşte, yani daha temel veri akışı gelmemişti ama teknik olarak sat konumuna geçmiştik. İşte teknik analizin güzelliği de burada. Ne demişim? Olası bir düşüşte kazandığınızı kaybetmeyin. Aylarca düşüş yaşadık. Sonra güzel bir yükseliş yaşadık. Tekrardan bir geri çekilim olursa bunu da kaybetmeyin. En azından kar alın, nakit oranınızı iyi ayarlayın diye sizlere en tepedeyken paylaşımlarımı sürdürdüm arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi vadelilere baktığımız zaman yine benzer şekilde on iki bin iki yüzlerde dolanmakta. yüzde bir kırklarda düşüş, düşüşle devam etmekte. Borsa İstanbul'da yani BIST yüze iki saatlik grafikte baktığımız zaman arkadaşlar vadeliyle eş korelasyonla birlikte ortalama yüzde ikilik bir düşüşle birlikte on bin beş yüz elli on bin altı yüz bölgesine sert bir iğne atmak bizler için e, olası olabilir. Yani Borsa İstanbul böyle bir açılış yapabilir. Fakat e, bununla birlikte gelen veri akışlarıyla birlikte ufak toparlamalar tekrardan gelecektir. Fakat şu an için on bin beş yüz elli ve on bin altı yüz bandına ben Borsa İstanbul'un temas etmesi gerektiğini düşünmekteyim. Burada ufak ufak gap bölgelerimiz var. Hem bunu kapatmış olacağız hem de bu e, veri akışını bu şekilde fiyatlandırmış olacağız arkadaşlar. Bugün videoda hisse paylaşmayacağım. Bugün temel olarak bakacağız. Ekonomik takvime baktığımız zaman da arkadaşlar ekonomik takvimde birkaç tane veri akışı var. Bunlardan önemlileri e, Perşembe günü bu hafta özellikle A B D çekirdek enflasyonu açıklanacak. Ayrıca işsizlik oranları açıklanacak. Yani kalabalık bir veri akışımız mevcut. Bunları da ben Telegram grubumda yine paylaşacağım. Videoyu uzatmamak için burada e, söz geçirmek istemiyorum arkadaşlar. Bahsetmek istemiyorum. Videoyu uzatmamak adına. Dediğim gibi Borsa İstanbul'da on bin altı yüz bölgene kadar bir geri çekilim şu an için muhtemel gözüküyor. BIST otuz yakın vadelileri yani arkadaşlar vadeli tarafına baktığımızda da yine bakın düşüşler devam etmekte. Her dakika daha da düşüyor arkadaşlar. Bakın demin on iki bin iki yüz elli altıdaydık. on iki bin iki yüz elliye tekrardan bir geri çekilim yaşamış. Yani şu an için hiç e, olumlu bir veri akışı yok. Fakat arkadaşlar sert iğne ile birlikte bu tip veri akışlarının ardından genellikle toparlanmalar gözükür. Ben an be an bütün gelişmeleri yine hem size YouTube kanalımda hem Twitter'dan da Telegram grubumda paylaşacağım. Sizleri çok seviyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Ha şunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Ben bugün şu paylaşımdan sonra, şu kendi paylaşımdan sonra yüzde otuz beş oranında nakite geçtim. Borsa İstanbul daha düşmemişti. Sert şekilde fiyatlamıyordu. Bu benim kararım, yüzde otuz beş nakite geçtim. Çünkü karlı olduğum hisseler vardı. Güzel şekilde onlardan çıkışını yaptım. Ha, borsa yarın düşerse düşmezse zaten on bin dokuz yüzü geçince ekleme yaparız. Düşerse de Ben nakit oranımı on bin altı yüzlerde oyuna sokmayı, yani o bölgelerden tekrardan alış yapmayı deneyeceğim. Bu benim stratejim ve iyi bir trader olmak için de iyi bir nakit stratejisi gözlenmeli diye düşünmekteyim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek dileğiyle Burak Aktaş sevgilerini ve her zaman olduğu gibi saygılarını sunar.